Merhaba arkadaşlar, ByUmy Makeup kanalıma hoş geldiniz. Yılbaşına sayılı günler kaldı. Onun için size bugün farklılık olsun dedim ve bir eyeliner çalışmaya karar verdim. Bu yeni yıla yakınız diye yeni yıl eyeliner'ı diye adlandırdım bunu. Biraz böyle fantastik bir eyeliner olacak. Eyeliner'ı tercih ettim çünkü eyeliner istekleri de çok fazlaydı yorumlar altında. Bunun için eyeliner tercih ettim. Yine yaparken size malzemelerimi göstererek, anlatarak tek tek uygulama yapacağım. İlk önce saç toplandı. Saç toplandıktan sonra gözümüzün üstüne çalışacağımız için ben şöyle MAC'in gözüstü bazını kullanıyorum. Göz üstüne bu girdiğim baz, göz üstünüzde renk farklılığı varsa, damarlar varsa onları yok eder. Onun için güzel bir malzeme. Her markanın buna benzer malzemesi var. Ben MAC'inkini kullanıyorum. Bunu şöyle eyeliner'ı süreceğiniz yerlere doğru da sürebilirsiniz. Bu işlemleri yaparken her iki gözünüze de aynı anda uygulama yaparsanız simetrisi daha tutar. Eyeliner'ın da öyle. İkisine, yani far çalışırken de ikisine de aynı anda çalışmak lazım. Birini bitirip ikincisine başladığımızda simetrisi tutmayabilir. Evet. Bu ilk bazımız. Şimdi bunun üzerine ben de şöyle bu palyaço patı diye geçiyor. Kryolan'ın beyaz patı açayım. Şu. Yağ bazlı bir malzeme bu. Palyaço patı diye geçiyor, tekrarlayayım yine. Bunu kullanacağım ilk malzeme olarak. Şöyle ince bir fırça. Bununla bu malzemeden birazcık alıyorum. Bunu kalın bir eyeliner çekiyormuşsunuz gibi düşünün. Uzunluğuna siz karar verin istediğiniz yere kadar. Yine kalından inceye doğru. Gözünüze yakışan eyeliner modelini siz biliyorsunuzdur. Bunu biraz daha kalın tutabiliriz. Çünkü bu dediğim gibi daha şov bir eyeliner.
Yukarıya doğru incelttim. Eyeliner çekerken tekrarlayayım yine. Gözümüzü çok yukarılara çekmiyoruz. Şunları yapmıyoruz. Çünkü bunu yapıp bıraktığımızda eyeliner başka şekil alabilir. Gözümüzü kapatmadan daha çok şekil vermeye çalışıyoruz. O zaman daha doğru bir eyeliner şekli yakalarız. Bunu normal eyeliner çekerken de kullanabilirsiniz bu tekniği. Gözümün pınarına doğru yine inceliyorum. İnceden kalına, kalından tekrar inceye geçtiğim bir eyeliner şekli bu. Bunu isterseniz alta da devam edebilirsiniz şuraya. Daha belirgin bir makyaj olur. Tercih meselesi. Şimdi bunun aynısını bu tarafa da uyguluyoruz. Demin demek istediğim buydu aynı anda çalışın derken. Şimdi sağ gözümde beyazı bitirdim. Sol gözümde de beyazı bitirip sonra renklendirmeye geçeceğim. İlk önce bir gözümü bitirip tamamen ikinciye geçtiğimde simetrisini yakalamak daha zordur. Evet. Tamam gibi. Bu ilk işlemimizdi. Şimdi beyaz farınız varsa beyaz far da olabilir, bembeyaz. Benim elimdeki birazcık yaldızlı bir far. Bu da Flormar'ın bir farı. Yaldızlı krem rengi gibi, tam beyaz değil. Onu yine şöyle kesik uçlu bir fırçayla küçük küçük boşluklar bırakarak birbirine paralel bu yağ bazlı beyazın üzerine bu farı bırakacağım. Şurası beyaz olsun. Bu hem matlaştıracak bu beyazı biraz. Fırçanın kalınlığı kadar bir boşluk bıraktım. Tekrar beyazı buraya bırakıyorum. Fırçanın kalınlığı kadar düşünün bu beyazları da.
Evet, ikinci işlemimiz de bitti. Şimdi yağ bazlı bir kırmızı boya kullanacağım. Şöyle onu da göstereyim. Buradaki yağ bazlı, bu da Clown Set diye geçiyor. Yağ bazlı boyalar. Bunu da yine şöyle şu kalınlıkta bir fırçayla, başka bir fırçayla süreceğim. Şimdi o boşluk bıraktığım beyaz far sürmediğim yerlere sürüyorum bu kırmızıyı. Bir kırmızı, bir beyaz, küçük küçük dikdörtgenlerimiz olacak. Kırmızıyı biraz yoğun bırakıyorum fırçamdan gözümün üzerine. Bulaştırdığınız yerleri de böyle küçük Q-tips'lerle alabilirsiniz. Kulak çöpleri. İsterseniz ucunu böyle beyaz da bırakabilirsiniz. Ben şu ince kısmını kırmızı yapayım dedim. İkisi çok simetri olmayabilir. Yani yakalamaya çalışalım ama aynı yerlere aynı kalınlıkta kırmızıları koymak birazcık zor olabilir. İlk şuradaki beyazın simetrisini yakalarsanız karşıdan bakıldığında sanki simetrik yapılmış gibi görünebilir. Kandırabiliriz karşı taraftakileri yani. Altta beyaz olduğu için kırmızıyı biraz yoğun bırakmak gerekiyor. Onun için tekrar tekrar sürüyorum kırmızıyı. 3 tane kırmızım var. Sol tarafa da 3 tane kırmızıyı yakalarsak birbirine yakın gibi olacak.
Evet, kırmızı beyazlarım bitti. Şöyle. Şimdi kirpik dibine çok ince eyeliner çekmeye çalışacağım. Eyeliner'ım bu. Balm'ın eyeliner'ı. Çok seviyorum ben bunu. Siyah, koyu siyah bir eyeliner. Çok ince bir eyeliner fırçam var. Şöyle bir fırçanız varsa, kendi fırçasını kullanmayacağım. Kendi fırçası şöyle göstereyim. Kalın çünkü. Bunda çok kalın olabilir. Bu sefer kırmızı ve beyazımız yok olabilir. İncecik kirpiklerimin dibinden geçeceğim. Böyle daha ortaya çıkıyor bu yaptığımız kırmızı beyaz eyeliner. Ben şu uca da devam ettim. Diğerine de yapalım. Burada kirpiklerim de biraz beyaz olmuş. Rimeli sürerken biraz daha detaylı süreceğim. Şimdi gözümün içine bir kalem çekebilirim. Dediğim gibi isterseniz siz şu kısma da devam edebilirsiniz o kırmızı beyazı. Ya da bir far uygulaması yapıp o far uygulamasının üzerine de kullanabilirsiniz bu eyeliner'ı. Bu altı birazcık böyle dağıtıyorum. Smoky gibi. Şimdi sıra geldi rimele. Şu uç kısımlarda ince kirpikler beyaz olmuş. Oralara minik minik biraz daha detaylı bir rimel uygulayalım. Kirpik de kullanabilirsiniz. Uzun siyah kirpikler de takabilirsiniz buna. Ama yağ bazlı olduğu için bu beyaz ve kırmızılar kirpikleri biraz zor tutabilir, kirpik yapışkanını. Alt kirpiklerime de rimel uyguluyorum.
Let me take you on a trip. Let me take you on a ride.
Evet, yeni yıl eyelinerlarımız bitti. Sizi kötü etkileyen her şey 2015'te kalsın. 2016 tüm güzellikleriyle gelsin herkese. Ve yeni makyajlarla, yeni yılda süper videolarla görüşmek üzere. Eğer yeni videolarımdan haberiniz olsun istiyorsanız lütfen ByUmy Makeup kanalıma abone olmayı unutmayın.